Evet, herkese merhabalar. Kaldığımız yerden <clears throat> Rise of the Tomb Raider sekizinci bölüm mi? dokuzuncu bölüm. Bu o bizi hasta eden kazanın olduğu yer herhalde burası. İmalathane gibi bir yermiş burası. Şimdi çözeceğiz ama bu olayı. Hop. Şuraya bir atlama yeri var. Buradan oraya atlar mı? Vallahi mecbur da başka bir yer gözükmüyor. Var mı bakalım? Yok. Evet. Hmm. Baksana, bu makineyi bozacağız biz ya. Bu kokuyu veren makine bu. Milletin kafasını döndüren.
Someone's been in here recently, building on top of the ruins.
<clears throat> Uyuşturucu makinesi.
What do you see?
Some sort of makeshift distillery. Smells just like the flowers. Shit! Of course! She's refining the pollen, weaponizing it.
Abo.
There's no magic here, Nadia, just someone very clever.
Oh.
Wait, but if it is just a person, then wouldn't the pollen affect her too?
If she can resist it somehow, then so can we.
Ha. Dur şuna. Şunu şuna bağlayacağız. Sanırsam, zannedersem. Allah. Kapıyı kıracak bu. Baba baba. Ger baba ger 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 ger. İyice gerildi mi? Go. Şimbala. <clears throat> My Lord mu?
Lan bu mum ne zamandan beri yanıyor anasını sattım.
It's been weeks since these bastards dragged me from the Gulag, from Ivan and my daughter.
Bitmeyen mi mum mu bu? Ha, kulak.
I found something. One of the prisoners wrote down a formula that might counteract the effects of the pollen.
Şuna bak.
It has to be from my grandmother. The witch killed her, and now she's gonna help save Grandpa, just like in one of his stories.
Hmm.
Uh, Nadia.
Have faith, Lara. Hop back to the Soviet installation where we met. I'll help you find what you need.
Geride bir şey yok değil mi? <clears throat> Kamp mı bulduk gene?
I don't have the words to describe what I just saw. I went in.
Hmm. Şurada bir şey mi var? Yok. Şuradan geldik. Bunda da on iki mermi var anasını satayım. Yani dönüp dolaşıp gene biz oka kalacağız gibi. Hmm. Şuraya gideceğiz belli. Karşıya zıplayacağız belli. Ne oldu şimdi? Geri dönüyoruz. Makineyi bozduk mu? Ne oldu? Ben anlamadım ki. Hiçbir şey anlamadım vallahi bu işten. Ee? Lan! Bu neydi ya? Bak gari. <laughs> Vallahi. Gözünü seveyim, beni burada başlattı ya, iyi ya.
Şuradaki gizemi çözemedik. <clears throat> Bunu çok kaldırmasak olmuyor ama. Burayı biz bir şekilde kıracağız. Ha, pardon. Tamam. Olay bu baba. Tut şunu. Çevir. Ha, dur. O kilit mekanizması. Önce bir gerdirelim. Önce bir bağlayalım tabii her şeyden önce. Şöyle meyilli yapalım ki meyilli gitsin, buzu kırsın. Şunu bir gerdirelim baba. Gerdir. <clears throat> Bu mu yani?
Oh, damn. It's not gonna do any good at that level.
Hmm, ha, ha, ha. Bak sen. Bak sen. Kaçar mı Anadolu çocuğundan ya? Bunu gerdiriyoruz. Gerdirmiyoruz. Daha değil. Şunu indiriyoruz. Sonra gerdiriyoruz.
Yes.
Salıyoruz.
That looks better.
Kaçar mı Anadolu çocuğundan lan? Hmm, şimdi ger baba. Ger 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 ger. Dedem pijaması giyin, donun lastiği gibi ger.
Hmm. What's this blade?
Aha da oldu.
Now to open the door.
<clears throat> Dumbbell'ları çözdük.
Kurt murt çıkmazsa iyi. Ya da böcü börtü. Aç bakayım çilingirim benim. Hmm. Alırım. Ne bulursam alırım. Kitabe buldum.
Unbelievable. It's a natural formation.
Oyun çok harika ya. Güzel. Abo.
It's a codex. This one is a series of meditations on willpower.
Codex. Güzel. <clears throat> Complete diyor lan. bin kredi. Oy. Kredi verdi bize. Artık gönül rahatlığıyla geri dönebilirim. Şu yöne gitmeyeceğiz. O belli. Ama buraya kadar gelmişken de şuralara bir bakmak, bakmamazlık ayıp olur. Hmm. Ne, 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 ne. Buradan geldik zaten biz ya. Ver, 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 ver. Alırım bir dal. <clears throat>
This must have been a censer to burn incense in, but it's been modified.
Hmm. Modifiye edilmiş bir çanak. Şimbala. Alırım yumurtayı. Kanka ne olmuş sana ya? Donmuşsun burada ya. Hı? <coughs> Geride bir şey yok. Bundan eminiz. Geldiğimiz yerden döneceğiz ve önümüze bir şeyler çıkacak kesin. Ya kurt çıkacak.
All right, Nadia, I'm back at the installation. Any advice on where to start looking?
Okay, first, the seed pods.
Hmm.
The flowers grow inside the caves around there.
Hmm.
There's never enough of them to make you sick, so you should be able to gather some safely.
Türkçe olsa var ya tadından yenmez bu oyun.
The livers should be easy. The deer around there feed on the flowers, so you'll just need to track them down.
Bir de diyalogları anlatabilsem.
As for the insecticide, I have an idea where we might find some. Grandpa taught me to read Russian, so I'm going through some old equipment manifests to see if I can find out where they stored it. I'll let you know when I find it.
Hmm.
All right, I'll start gathering the other supplies now.
Oy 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 bu ne lan? Alırım bir dal. Baba bu ne ya? Çok şey ya. Şurada bir verici vardı. Şu eleman, elemanın görevi şuydu. Yalnız buraya çıkamamıştık biz. Buraya çıkmanın yolu da şuradan geçiyor. Hmm. Şuraya gitmek istiyorum ama oraya gitmenin yolu da direkt şuradan geçiyor da. Çok garip bir şey ya. Oraya nasıl çıkacağız ki biz ya? <clears throat> Zerre çözemedim inan. Hiç sağlığımız gitmedi ki. Hmm. Şu ağaca çık diyor. Şuradan şuraya gidebilirsin diyor. Yakındakilerden bir başlayalım. Ha, şunu Al sana bir zımbırtı. Şurada var. Orada bir şey var. Burada bir şey var. Var da var anasını satayım. Kurt kardeş nereye gittin acaba? Anam. Hmm. Kurt kardeş neredesin acaba? Ben buradayım. Ya sen? Kankilerin yok değil mi lan burada? Kesin çıkacak kesin.
It's the flowers. Just need the seed pods now.
Hmm. İnan bana zerre anlamadım bir şeyi. Nereden geldik? Buradan mı geldik?
Lara, I got something you'll want to hear. I'm patching you in.
Tamam. Buradan bunu aldık.
Bravo team is still M I A. We haven't got any transmissions since the distress call.
Yat ulan aşağı.
Gonna need to send a rescue party. Finish up your patrol around the Soviet installation. See if you can pick up the native girl's trail. She's involved in Bravo's disappearance somehow. And we need better intel before we send more of you in there. Copy that.
Can you get somewhere safe?
I'm in one of those old safe houses, and I have snares set outside. Worst case, there's a tunnel underneath I can use to escape, but I still need to finish going over the manifest.
Hmm.
Is this normal for you, Lara? I'm not used to it. You know, people trying to kill me.
I don't think it's something you can get used to. Just stay safe.
Şurada bir şey var. <clears throat>
<sighs> Jacob's people were forced to work here.
Oy. Bir tanesi vardı gitti. De orada var baksana. Oy. Alabilir misin şundaki deriyi? Yat aşağı. Dolu mu? Bir ses var ama ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Bunları bize toplattırıyor şimdi oyun. Kaldı bir tane mi? İki tane. Bir tane kaldı. Bu da son olmuş olması lazım.
That chemical from Grandmother's notes?
Hmm.
Phenothiazine. I think I found it. They stored it in the lower levels of the copper mill where they used it to deal with the termites in the summer.
Are you sure it's the same chemical, Nadia?
I'm sure it's the chemical Grandmother's recipe mentioned, but I am not sure that it will be safe to drink.
Suppose we'll find out.
Hmm.
I'll head there now.
<clears throat> Acaba şurada ne var? Şimdi biz şurayı kırdık. Tamam, oraya gideceğim. Gitmesine gideceğim de. Şurada da bir vatandaş vardı. Silahçı bir. Bir uğrayalım bakalım. İşte bilmeden kara düzen oynamanın sıkıntısı bu. Bu arkadaş da burada değilmiş tabii ki. Ölme. Uy.
Hmm, ben buraya düşersem buradan bir daha yukarı çıkar mıyım? Çıkarım herhalde. Bu da full. Oy. Bu da full tabii ki. Topladık çünkü Allah ne verdiyse. Bir şey bırakmadık ki.
The prophet was persecuted, and so were his followers.
<coughs> Grek.
Looks like this was abandoned in a hurry. Did the Soviets find something down there?
Hmm. Kulüp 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 sesler geliyor ama. Hop. Unknown.
There's water down below. Sounds like a great volume.
Aa ne kadar güzel ya. Yansımalara falan bak. Vay. Alırım bir dal. Acaba ne çıktı?
A coin with an image of a city stamped in gold.
Aha cami. Caminin üstünde haç ne alaka ya?
And there's the prophet. This was likely an official coin of Kitezh.
Hah. Bu mudur yani? Yani diyorlar ki Ayasofya bizim. La bırak bu ayakları ya. Ayasofya bizim oldu. Oyunda bile gönderme. Sal. A. A. O. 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 Hmm. <coughs> Demek ki birazcık daha sola gidecekmişiz.
There's water down below. Sounds like a great volume.
Hmm, telefonum nerede? Çok affedersiniz, birazcık bekletiyorum. Arkadaşa bir yazayım. Evet. <coughs> Aha, bir secret kasa daha bulduk.
The Prophet's icon cast in gold.
Hmm. Aa, bir düzenek bulduk.
Hmm. That's got to be part of the works. Here we go.
Yalnız var ya. Aa, bu neydi şimdi? Geri mi atlamak gerekiyordu?
Hmm. That's got to be part of the works.
Ve nasıl dalıyordu acaba? Heh. Yani avradını ya, bu ne ya? Çık kızım.
Here we go.
Bu suyu çekiyor herhalde. He, şu şeylerden salacağız kendimizi. Aradan. He he he. Alırım parayı. Bak burada çıkış yerimiz de var. Çok hoş.
Alırım bir ok diyecektim. Alamıyorum bir ok. Şu biz dalaveri e,
An oil cask.
patladınca orası patlayacak herhalde. Güzel. Ama kendimizi bayağı geliştirdik ha. Bu arada. Şunu bir dört etme ustalığımız. Avcı. Hmm. Şu nişancıyı seçsem nasıl olur? Sağlık da çok önemli aslında ya. Ok. İstiyorum baba. Bunları maalesef. Dürbün mü takıyorsun sen buna? Bu ne ya? Ha. Bu işaret dürbün işaretidir kardeşim. Sekmeme mi? Neyse. Yaptık bir şeyler. Evet arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. Bu artık onuncu videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.